1 milyar dolar için ne yaparsın?
Ya her şeyi yaparım.
O çok şey, o çok şey. Onda çok aşırı şeyler var.
Her şeyi. Her şeyi yaparım. Yapamayacağım bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ara dedim. Dur geldim. Ne yapamam acaba? 1 milyar dolar için bir filmi 100.000 kere izlerim. İzlerim. Bir daha yatakta uyumam.
İzlerim.
Uyumam.
Uyumam.
<laughs>
Yani
Yani
Ha, ikisini de yaparım.
yatakta uyumam.
iki. İki seçerim.
Net iki bence de.
Yatakta uyumayayım, ne olacak?
Ya.
Ya bir şey diyeceğim. Ömrüm boyunca Lotor'u 100.000 kere izlerim. Zerre de koymaz bana.
100.000 çok ya.
Çok ya.
Ya ben seri olarak değil de teker film olarak sayarsan Lotor'u 1000'e yakın izlemişimdir.
İzlenir oğlum, izlenir.
Kaldı 99.000.
Çok acı çok.
Tamam da önümde uzun bir ömrüm var.
Çok fazla ya.
Yatakta uyuyayım ya, bunu seçtim.
Ne?
Nasıl ya?
İzlerim yani, yatakta uyuyayım dedim.
Bir barajı yok ederim.
Olmaz Anılcan.
Bir barajı yok ederim. 100 tane çocuk evlatlık edinirim. 100 tane çocuğu evlatlık edinirim. O kadar param varsa hem onlara da bir şey olur. Baraj yok etmeyin millet susuzluk.
100 çocuk.
Oğlum siz ne pislik insanlarsınız. Baraj yok ediyorlar amına koyayım.
Yapılır yenisi ya.
Oğlum para sizi bozar. Para sizi bozar chat, ben sana söyleyeyim.
Baraj daha pahalıdır ya dedi.
Allah. Ya daha pahalısı var oğlum, baraj lan bu. 100 tane çocuk evlat edinirim. İnsan seçeneksiz bırakıyor.
<laughs> Bırakıyorlar.
<laughs> Bu ikisi niye aynı turda geldi ya?
Gerçekten. Kanka bu olmaz sanki kanka ya.
Bu ne oğlum ya?
Kanka bu olmaz, sağdakine gidiyor sanki.
Bu nasıl cevap? Bitti oyun. <laughs>
Vücudumun her yerine dövme yaparım. Bir kova çöp suyu. Aa, kanka asla öyle bir şey yapamam.
Her yerime dövme yaparım abi.
Her yerime dövme yaparım. Obez oldu. Teddy soldaki.
Kanka soldaki ya.
Kanka zaten bir şey diyeceğim.
Oğlum sen gerizekalı mısın ya?
1 milyar dolarım olsa muhtemelen obez olurdum. Hani
Benim yok gene öyleyim.
Oğlum sen nasıl başardın lan?
<laughs>
Boşuna mı yiyorum ya ben?
FBI arananlar listesine girerim. Bir şey olmaz.
Çıkarsın da hatta öyle söyleyeyim.
İnternetten vazgeçerim. Parayı almam hakkımla kazanırım. İnternetten. <laughs> 3 tane canlı kurbağa yerim. 1 milyar dolar için 3 tane canlı kurbağa yerim ya galiba. En iyi arkadaşımı öldürmektense. Öldüremem kanka ben birisini ya.
Yapamazsın hacı bunu bana.
Galiba.
Abi ben birisini öldüremem, bunu seçerim.
Sonsuza kadar kirli don dolaşırım. Bütün kemiklerim. Oğlum bu ne?
Kanka insanı
Kirli don ya, bu ne ya?
Kirli don mecbur da sonsuza kadar. Şimdi nasıl kirli don?
Çok kötü.
Boklu gezmeyelim.
Boklu gezeceksin abi.
Ya belki de kirli hani ne bileyim çöpten alınmış. O da çok kötü ya.
Yok yok.
Hayır, bir kere giyeceğim, bir daha çıkartmayacaksın o donu ölene kadar. Bence öyledir yani.
Nasıl sıçacağız?
Kardeşim o sıçarken indireceksin, o kadar da değil.
Kanka şimdi bir kere giydik sonsuza kadar çıkarmıyoruz. Duş alırken otomatikman yıkanmış olmuyor mu?
Ahmet bak duştan önce çıkartıyorsun, çıkınca geri giyiyorsun Ahmet.
Aynı donla.
Yo ben donla duş alıyorum belki
Oğlum ya.
Yo sonsuza
normalde.
Aa bir dakika, kirli don ile dolaşırım diyor ya, başka bir şey de giymeyeceğim mi?
dedi.
Can acı sadece altındaki don hiçbir zaman değiştirmediğin hep aynı giydiğin don.
Hayır, sadece donla mı gezeceğim?
Hayır. Evet.
Donsuz gezerim.
Üstüne giyeceksin.
Hayır ya.
Herhalde.
Üstüne giyeceğim.
Hayır ya, üstüne giyeceğim direkt.
Tamam. Ya bütün kemiklerimi kıramam arkadaşlar.
Kıyafetin olacak acı üstünde.
Bütün
Ya bence hiç çıkmayacak.
Bence hiç çıkmayacak değil ya. Duş kirli olacak. Duşa yıkamanın ne mantığı kaldı o zaman?
O zaman donsuz gezerim.
Mal mısın? Lan donsuz gezemezsin.
Ya oğlum
Salak
Hep ya salak lan bu.
Oğlum niye bak bulmaya çalışıyorsunuz? Ne mal adamsınız ya siz. Bu diyor
Her gün 40 tane sigara içerim.
Direkt bas, direkt bas, direkt bas.
Oğlum lan
Başka birinin kusmunu içerim. Aa içemem.
Ay benim
Cinsiyetimi de değiştiremem.
Cinsiyeti değiştirelim ya.
Cinsiyeti değiştiririm ben.
Kanka.
Abi
Aga bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
Kanka midem bulandı.
Bak bir tane kusma karşılığında okey gibi.
Abi Geri de
Diğerine göre.
Ben hayatta içemem.
kusarım.
Bir kere yapacaksın yani.
Kapalı da seçince söyler misin?
Çok kötü ama bunu seçeceğim.
Aga bir kere yapacaksın, diğerinde hayatını kariyerini değiştireceksin.
Ben cinsiyetimi seviyorum. Bacaklarımı kaybederim. Hayatımı 7/24 kayıt altına alırım.
Kayıt altına
Ananı
Öyleyiz zaten, öyleyiz ki.
Öyleyiz, benim için sıkıntı yok.
Ama 7/24 diyor.
Özel hayat.
Bizim ekip öyle zaten.
Bir insana da cinsel hayatımı da görsün yani. Bir onda kalmadı zaten. O da görsün hadi. Al hadi al.
Oğlum adam kayıt altına al diyor. Paylaş demiyor ki. Al bir şey dursun.
Evet.
Ya görecekler canım.
Yok oğlum, paylaşılacak işte ya.
Aynen öyle.
Abi bacaklarımı kaybedemem ben.
Yorgan altında yaparsın maskar, sıkıntı etme.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun, yorgan artıyor.
Sağdakinde hapis
Ya.
Yorganın altında da kamera olacak ama yapacak bir şey yok.
kararı var ya.
Kanka sikerim böyle işi ama.
Hacı sen de var ya.
Rus ruleti oynarım. Bekar ölürüm.
Aa, iki.
Yaşarım. Rus ruleti oynarım.
Ya oha!
Ama bekar ruletinde Cibo şöyle bir sıkıntı var.
Oynarım.
Bekar ruletinde bak seks yok diyor galiba. Seksi yırtmış çünkü.
Tamam işte o yüzden.
Sen işte o yüzden Rus ruleti oynarsın.
Rulette oynarım. Kanka Rus ruletinde %50 ihtimal ama bundaki garanti.
<laughs> Evet bence de Rus ruleti biraz.
Şimdi o %50 risk alınacak bir risk değil ama yapacak bir şey yok. Buna rağmen
Oğlum biri hayatın biri keyif.
Ya sokmuşum hayatına lan. Ben oynardım vallahi.
80 yaşıma kadar McDonald's'ta çalışırım.
Okey pardon.
15 yıl yalnız yaşarım. 15 yıl yalnız yaşarım.
Ulan getir o parayı bana, ben sana 25
15 yıl ya.
Oğlum bir tane
Ama genel olarak
70 yıl yanlış yaşayayım.
söyleyeceğim. Bir tane insan görmeyeceksiniz 15 yıl boyunca.
Yanlış yaşar.
Bir tane.
Evet evet, hiç kimseyi görmüyorum.
Tamam,
Ama şey var, internet var. Yalnızım sonuçta.
Öyle bir şey yazmıyor.
Yani yok.
Abi yalnızım.
Yalnız yaşarsın diyor.
Yalnızım. Hiç kimse
Kimseyi göremezsin demiyor ki.
yok, yok, Direkt
Yok Memo, görmeyeceğiz. Hayatımda insan görmeyeceğim ama internet var.
İletişim de yok.
Ben sağa seçerim ya. Hiç umurumda olmaz.
Sağa seçerim.
TS'ye giremeyeceğine ona göre bak.
vallahi.
Girerim abi, ne demek internet
Hayır.
Yok abi yok işte.
Yok öyle bir şey.
İzole bir hayat diyor. Dağın başında bir yerde internette yaşarım.
Evet.
Yanında değiliz şu anda.
Ne duman varmış. 10 yıl hapishanede yatarım, birini öldürürüm.
Sol.
Yok, hapishanede yatarım, birisini öldüremem ya.
Sol. Birini öldüremezsin abi.
65 yıl yaşlanırım. <laughs> Han abi bunu seçemiyor. Bir komando ile bıçak savaşına girerim.
Verin paramı, parayı verin.
Kanka bunda ölürüz ya, bunu seçelim mecbur.
Abi ikisinde de ölürüz ki bence.
Ah, ikinci tur.
Aha.
100 tane çocuk evlat edinirim.
Sol bence.
Sonsuza kadar. Ya bu 100 tane çocuk evlat edinme kötü bir şey değil ki ya.
İyi bir şey bu. Çok iyi bir şey bence.
Evet.
Bence de iyi bir şey. Param da var zaten.
Param olsa edinirdim ben.
1 milyar dolarım var. Gül gibi yaşar gideriz. Başka birinin kusmunu içerim. Her yerime dövme yaptırırım.
Dövme.
Dövme.
Her yere dövme yaptırırım.
Dövme bura dövme, mantıklı olan.
Ben bir kere yumurta içmiştim.
İnternetten vazgeçip 15 gün yanlış alacağız. <laughs>
Ya zaten orada da internette yaşıyor.
Her gün 40 tane sigara içerim. 3 tane canlı kurbağa yerim.
İçiyorsun zaten.
40 sigara.
Seçerim. Ama bu da seni 10 yıl sonra öldürür ha.
Evet.
Olsun.
Ben kurbağa yerim ya.
O da var.
Hayır.
40 sigara iki paket sigara demek.
Bir filmi 100 bin kere izlerim canım intihar edeceğime.
Yani evet.
Hayatımı 7/24 kayıt altına alırım, obez olurum.
Çok düşünülecek bir şey değil.
Sol bence ya.
Sağ tabii ki Anılcan. Fazla düşünmemen
Yani
Benim için söylemesi kolay pezevenk.
gerekiyor.
Aa, burun değilmiş lan bu.
Ben seçtim.
Ne göbek yeme Mete.
Ben burun sandım onu.
FBI arananlar listesine girerim, 10 yıl hapis yatarım. Ya zaten buna girsem de 10 yıl yatacağım amına koyayım.
FBI.
Belki yakalanmam bunda.
Yani evet.
<laughs> Yani Rus ruleti oynarım, 65 yıl yaşlanırım. Baba bak burada bu sıkıntı. Bunda yine %50-50 bunu seçmek zorundayım.
Ama bir anda gidebilirsin ha.
Abi evet. Ama bunda da bir anda gidebilirim.
O da sıkıntı.
Ama genç
Ama şu anki üstüne
65 yıl.
Yani
koyuyorsan var ya.
65 yıl ömrüm kaldı mı kim bilir.
Kaan abi sen mesela hangisini seçerdin?
oğlum ben sağa seçemiyorum.
Sen mecbur bu.
Ben mecbur sol.
<laughs> Rus ruleti oynarım, 100 tane çocuk evlatlık
Kaç oluyor abi senin?
100 oluyor amına koyayım.
edinirim. 100 tane çocuk evlatlık edinirim ya chat. Bence bu bug gibi bir şey. Bak gelin bunu eleyelim. Bu çok yani bu yapılabilir bir şey.
Evet.
Yani param olsa bunu vermeseler yine param olsa yine yapabilecek bir şey.
Evet.
Bu iyi bir şey.
Ama abi hepsiyle sen ilgileneceksin.
Bu final.
Her gün.
Ya ilgilenirim. Bakıcı tutarım. Param var.
Evet Memo. Her şey yapılır ya.
Ya bakıcı tutmak var mı?
Ya niye olmasın?
Her şey oğlum. Bir şey demiyor ki sana.
Oğlum niye olma yazmıyor ki?
Tek
Ben bunu eliyorum
1 milyar dolar yazıyor Memo.
başına bakacaksın demiyor.
chat. Bunu seçeriz bu arada. Bu çok şey.
Bence de eğlenmesi lazım onun.
Obez olurum. Bir filmi 100.000 kere izlerim.
Abi 2 saat olsa gün 24 saat.
Büyük ihtimal zaten onu izlerken obez olacaksın abi. Ben direkt obez seç.
<laughs> Doğru söylüyor. Ama şey spor yaparken izlerim. Ben öyle düşünmüştüm.
He,
Bisiklet sürerken falan.
Ben de öyle aklıma geldi ya.
olabilir.
Ben hep öyle izliyorum ya.
Anılcan.
Hı.
Sol.
<laughs> Sağ ol. Peki bundan kurtulma şansımız var mı yoksa hep mi böyle kalacağız?
O sonsuza demiyor, olurum diyor kanka sadece.
Hep.
Ama
Evet bence olmazsa öyle
Kanka ben yine de bunu seçtim ya.
2 saatlik bir film izlesen 8 yıl boyunca film izlemiş oluyor.
yaşarım derdi.
O kadar dert değildi ya.
İzlerim.
Ha.
FBI arananlar listesine girerim. Vücudumun her yerine dövme yaparım. Vücudumun her yerine dövme yaparım.
Ben sol seçiyorum ya, sağ günah.
Abi sağdakiler.
Sol değil mi oğlum? Bunu listeye girmek için adam öldürmüş olman falan lazım.
Yanlışlıkla param var diye beni kovalıyorlar.
Lan <laughs> sen ajdar mısın amına koyayım?
Ben her şeyi farkındayım.
<laughs> Sağ.
Mehmet Sait.
<laughs> Her gün 40 tane sigara içerim. 15 yıl yalnız yaşarım.
Ben yalnız yaşarım ya.
Çünkü bunu yaparsam 15 yıl da yaşayamam arkadaşlar.
Ama abi normalde de
1 milyar
Ölürüm yani. Ölür giderim.
bu kadar
dolarla 15 yıl boyunca kullanamayacaksın ama sağdakini yaparsan.
Niye kullanamayacağım?
Hayır kullanamayacağım demiyor ki oğlum.
Ne yapacaksın ki? Yani mesela ne yapabilirsin ki?
Kullanırım.
Acı eve çıkarım havuzlu bir tane.
Bunu kullanırım.
Sonra her gün bir şey sipariş ederim.
Dam daskeli. Rus rulet oynarım, vücudumun her yerine dövme yaparım. Ya bu da bug gibi. Bunu yaparım kanka. Bu bana yani bunu da eleyim bence.
Basit bu evet.
Evet bu da çok basit. Evet bunu da eliyorum. Bu da yapılır yani 1 milyar dolara.
1 milyona da yaparım ben.
Bir filmi 100.000 kere izlerim, 15 yıl yalnız yaşarım. Ya bu benim için ama bu da bak benim için. <laughs> Çünkü ben Yüzüklerin Efendisi'nden sıkılmıyorum. Mesela ama ne bileyim bir tane film söylemem o.
Çelik yumruklar.
Çelik Yumrukları 100.000 kere izleyemem. Ne olduğunu bile bilmiyorum. İzlemedim.
Bu dövüş yapan robotlar var ya.
Benim film kültürümde çok yok. Bilmiyorum. <laughs> Ama Lottery izlerim yani.
Ama abi 100.000 kere izledikten sonra paran gelecek.
Hı. Ya öyle bir şey demiyorum Memo.
<laughs> Of tamam ya. Ben izleyemeden öleceğim.
Bak şimdi Yuşa hesapla. Hesapla.
Hesaplıyorum.
Lotter Extended Edition değil ama normalini 2 saat, tamam mı?
2 saat.
Loturlar 3 saat.
Seri toplam 3 film 6 saat. Hayır hayır, Extended'ları 3 saat.
Nasıl extended'sız 3 saat olması lazım lan?
6 saat. Ya. Yok. Manyak mısın kanka sen?
Oha.
Ama bir filmi diyor mesela 1 Lotur 1 Lotur 2 diye değil mi?
Hı. Ya o da film canım, o da film canım.
Yani seri olarak da olsa izleyebilirsin ya.
He.
Evet. Şey.
Adını sen söyle. Bakalım mesela Yuşa 2 saat 100 bin kere izlerim diyor, değil mi? 2 saatten 100 bin kere izlesem kaç saat yapıyor?
200 bin saat.
Kaç gün yapıyor?
8 yıl 8.3 yapıyor.
Peki günde 4 kere izlesem. Hadi 3 kere izleyeyim. 3 kere izlesem.
Abi 22 yıl ediyor.
Günde.
22 yıl 10 ay.
Nasıl ya? Ya nasıl
Günde 3 kere izlemekten mi Arda?
Günde 3 kere değil de genel 200 bin saat ediyor. Toplamı 22 yıl.
Peki günde 3 kere izlesem kaç <laughs> yapıyor bu?
Abi onu 3'e çarpacaksın.
60 yıl boyunca Lotur izleyemem. Kimse kusura bakmasın kanka.
Oha.
<laughs> Ya ebesin ama Rus rulet oynarım. 15 yıl yalnız yaşarım. 15 yıl yalnız yaşarım. Ama hadi bunun son kararı chat'e bırakıyorum. Oğlum bu site ne güzelmiş. Chat'li olması çok hoşuma gitti.
15 yıl ya.
Ama mesela Rus ruletinde şunu düşün.
Ya
Kazanırsan 5 saniyede mesela bitebilir. Ve paranı harcayıp ömür boyu
5 saniyede hayatında bitebilir.
Evet işte Memo. Bu alınacak bir risk değil, değil mi?
Benim kesin hayatım biterdi.
Değil ya.
Büyük riskler büyük kazançlar sağlar.
Mehmet Sait.
Efendim.
Büyük güç büyük sorumluluk getirir.
Oğlum Ankara'daki bir arkadaşımın storiesinde Mahmut Tanal var. Önünde.
Nasıl ya?
Oğlum bu adam nasıl her yerde olabilir? Allah çarpsın aha. Mikrofon uzatıyorlar ya, hele yapıyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Göt olma.
Sahilde götten yiyen yayıncı kimdir?
Ya
Sahilde götten yiyen yayıncı kimdir? Sahilde götten yiyen yayıncı kimdir?
Görkem Doğukan Baştürk'tür.
Yalan bilgi det.
Görkem Çetin.
Doğru.
<laughs> Kafayı arkadaşımın storiesinde gördüm. Şimdi telefondan. Chat neyi seçti bakayım? 15 yıl yalnız yaşarım. Bence de ya.
15 yıl. Bura 15.
Aslında buranın kazananı full body dövmeyle, yani finali normalde full body dövmeyle 100 çocuk evlat edinmeydi bu arada.